Sevgili seyirciler, İslami ilimler üzerine ciddi çalışmalar yapan Wise Enstitüsü, Hindistan'da hizmet veren Darülhüda İslam Üniversitesi, Yolsuzlukla Mücadele Akademisi ve Hindistan'ın Fikri Vakfı işbirliğiyle Din, Ekstremizm ve Dijital Çağ, Zorlukları ve Çözümü, Çözümlerini Keşfetmek konulu iki günlük uluslararası online bir seminer düzenledi. Çok önemli görüşlerin ortaya konulduğu bu semineri konuşacağız. Bugün Wise Enstitüsü Akademik Araştırmalar Bölüm Başkanı Doktor Ali Ünsal Bey konuğumuz. Ali Hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Kemal Bey. İyi yayınlar.
Tebrikler ediyorum. Çok teşekkür ederim. Ee, şimdi din, aşırılık ve dijital çağ diye üç kavram üzerinde durdunuz. Wise Enstitüsü olarak Hindistan'ın önemli bilim adamlarını bir araya getirdiniz. Şimdi e, bu üç kelimeyi bir araya neden getirdiniz? E, bunların e, bize çağrıştırdığı şeyler ne? Neden böyle bir seminer düzenlediniz?
Evet. Kemal Bey, malum haliniz radikalizm veya aşırılık, aşırıcılık günümüzde bütün insanlığın başını ağrıtan bir problem haline gelmiştir. Hele de dini motiflerle beslenen aşırı ideolojiler dünya çapında bir endişe kaynağı haline geldi. Dijital çağ insanların yayılmasını, insanların o radikal düşüncelerinin yayılmasını hızlandırıyor.
Hı hı.
Bu sayede bu zararlı ideolojiler sınırları aşıyor ve farklı toplumlara ulaşıyor. İşte uluslararası bir seminerle biz e, bu küresel etkileri acaba kolektif olarak nasıl anlayabiliriz? Bunlara karşı ortak nasıl bir cevap üretebiliriz, geliştirebiliriz? E, bu hususta bir e, işbirliği yapmaya karar verdik.
Hı hı.
E, çünkü e, dijital çağ radikalizmin manzarasını da biraz değiştirdi. Artık aşırı gruplar e, internet platformlarını örgütlenme ve propaganda için kullanıyorlar. E, dijital, dijital alemdeki bu dinamikleri anlamak.
Peki bu aşırı gruplar dediğimiz gruplara örnekler verebilir misiniz Ali Hocam? Neyden bahsediyoruz? Aşırı gruplar bunlar dini gruplar mı, faşist gruplar mı ya da teknolojik gruplar mı? Nedir bu aşırı gruplar tehdit olarak görülen?
Aslında radikallik her alanda var. Fakat bizim üstünde durmaya çalıştığımız dini gruplar daha çok.
Hı. Hı hı.
E, bu dini gruplar içinde e, yani mesela e, ISIS bile, IŞİD bile e, bu şeyi kullanıyor. E, El-Kaide kullanıyor. Bunun dışında e, lokal küçük radikal düşünceler e, kendince fikirlerini bu hususta e, dijital çağın getirdiği imkanları kullanarak e, çok hızlı yayılıyor. Hani malum haliniz Dijital çağ, yani sosyal medya aracılığıyla güzel bir şeyi yaymak, güzel bir şeyi duyurmak nasıl e, sevap olarak çok büyük olduğu gibi e, tahrip veya kötülüğün de e, yayılması sosyal medya vasıtasıyla çok hızlı oluyor ve şu an bu tür gruplar e, kendileri örgütlenmek için, e, örgütlerine eleman devşirebilmek için sosyal medyayı kullanıyor. Şu e, IŞİD'in e, yayılmasında bunun rolü e, bir kısım araştırmalarda ortaya çıktı. Ta İngiltere'den, Avrupa'dan, Almanya'dan kendilerine e, katılan insanlar oldu. İşte bunlara ulaşmaları bu tür e, propagandist e, yaklaşımlarla, sosyal medya aracılığıyla oldu çoğu itibariyle.
Şimdi peki e, dinin e, bu aşırılığı önlemek için e, önerdiği şeyler ne? Yani e, tedbir olarak ne düşündü ilim adamları bu seminerin sonunda?
Biz burada e, açıkçası farklı disiplinlerle bir araya gelerek e, ortak bazı çözümler üretme yolunu e, tercih ettik. Çünkü sadece din problemin çözümünde tek başına e, çözüm kaynağı olamayabiliyor. Çünkü e, bu meselenin e, politik yönü var, bu meselenin eğitim yönü var, bu meselenin e, sosyolojik ve psikolojik yönleri var. E, bu sunumlar neticesinde akademisyenler belli başlı noktalar üzerinde durdular. E, mesela e, sivil toplum aktörleri, hükümet ve politika yapıcılar e, aşırılığı ele almak için birlikte çalışmalılar diye bir e, mesaj sunuldu. Sosyal medya aşırılığın yayılması için etkili bir araç olarak kullanılabileceğinden bu platformun yapıcı bir şekilde kullanılması için bir farkındalık oluşturulmasının altı çizildi. Yine dini aşırılık için bir araç olarak kullanılmasının önlenmesi için e, İslami eğitimde yeniliklerin yapılması, özellikle gençliğin e, korumasız olduğu bu konuda altı çizilerek acaba e, gençliğin aşırılıktan korunması adına sosyal medya ve e, bugün artificial intelligence denen e, suni zeka ile ortaya çıkan bir kısım teknolojik imkanlarla gençlik direkt temas halinde. Bu konuda bazı e, uzmanlar işte aileleri e, şeye çağırdı. Yani ailelerin eğitilmesi konusunu daha doğrusu e, nazara verdi. Aileler çocukları aşırılıkçı propagandaya karşı korumak için eğitilmelidir dendi. Bazıları e, özellikle Hindistan'dan e, bir alim, yani aşırılığa karşı mücadelede ev ortamından okula, e, koleje, iş ve iş yerine kadar üç seviyeli bir çocuk yetiştirme yaklaşımını önerdi. Bu Ömer Sıddıkı isminde e, Hindistan Fikri'nin kuruluşu ve Yolsuzlukla Mücadele Akademisi'nin başkanı olan bir zattı.
Yani biz e, sosyal medyayı hani boş zaman geçirme yeri olarak görürüz ya da çocukların işte e, ahlaksızlık öğrenme e, bir e, mecrası olarak görürüz ama bunun ötesinde e, radikalliği, e, aşırılığı artıran bir e, rolü de var ve bunu çok da görmüyoruz, yani çocuklarımız neyle karşı karşıya olduğunu bilmiyoruz işin doğrusu.
Çok doğru Kemal Bey. Aslında e, bu bir başlangıç, bu e, seminer ve konferanslar. Bu farkındalığı hem anlamak, hani e, bu sosyal medyanın tesiri toplumda, özellikle gençlerde nedir? E, bu konuyu bir masaya yatırmak için bir platform aslında, bir fırsat. Bu bir başlangıç oldu bizim için. İnşallah bundan sonrasında meseleleri daha e, farklı uzmanlarla, farklı disiplinlerle farklı şekilde tekrar ele almak istiyoruz. Bu istek e, açıkçası akademisyenlerden de geldi. Yani gençliğimizin bir e, açık maruz kaldığı propagandalar var. E, bu hususta e, yapılması gerekenler var. Bununla alakalı uzmanların bir araya gelip çözüm üretme adına fikir e, teatisinde bulunmasına bulunmasına büyük ihtiyaç var.
Şimdi e, hangi ülkelerden hangi uzmanları çağırdınız? E, online bir zemin oluştu ama özellikle Hindistan'dan ilim adamlarını görüyoruz bu programda.
Evet. Evet. E, Filipinler'den Hindistan'a, Kamboçya'dan Kenya'ya, Hollanda'dan Amerika'ya kadar uzmanlar katıldı. Genç akademisyenler de katıldı. Açıkçası biz seminer olarak planladık bunu. Yani belli uzmanları davet edelim istedik. Fakat sonra talep oldu ve biraz e, gençlere de mevzuyu açmış olduk. Bir yönüyle de biz bunun e, bir avantaj olduğunu gördük. Gençlik meraklı bu hususta, özellikle genç akademisyenler e, bu hususta farkındalık oluşturma isteklerine şahit olduk ve açıkçası bizi sevindirdi.
Wise Akademisi'ni hani biz İslami ilimler üzerine çalışmalar yapan bir akademi gibi görüyoruz ama e, görünen o ki güncel meselelere de parmak basan, hani dün, bugün ve yarın ölçeğinde insanlara bir şeyler anlatmaya çalışan önemli çalışmalar ortaya koyuyorsunuz. Bu çerçevede e, başka çalışmalar yaptınız mı ya da önümüzde planladığınız programlar var mı?
E, teşekkür ediyoruz Kemal Bey. E, aslında dediğiniz gibi derdimiz e, hem öncelikle kendi insanımızın, sonra da bütün insanlığın ortak problemlerine sadece e, dini açıdan değil, farklı disiplinleri bir araya getirerek ortak çözüm yolları bulma derdindeyiz. Haziran ayında da e, daha çok kendi dünyamıza, kendi insanımıza yönelik bir önemli problemin e, masaya yatırılması oldu, bir çalıştay oldu. E, asimilasyon ve entegrasyon konusunda farklı disiplinler bir araya geldi. İlahiyatçılar, so- psikologlar, eğitimciler, E, bir araya geldiler ve e, güzel bir e, çalıştay oldu. Burada da çok güzel e, teklifler ortaya çıktı. E, yani özellikle şu meselenin altı çizildi. Biz insanımızı, evet şu an e, dünyanın dört bir tarafına, özellikle batıya göçen insanımızı bekleyen en önemli problemlerden birisi asimilasyon. Ama entegrasyon da lazım. Asimile olmadan entegrasyon nasıl olur? E, iki konu üzerinde e, yoğunlaşıldı. Yani özellikle insanımız, gençliğimiz dinini ve dilini kaybettiği zaman asimile oluyor. Bu sosyolojinin e, tespiti. Bu hususa parmak basıldı. Nasip olursa inşallah gelecek sene yine bir çalıştay planlıyoruz ve e, bu minvalde bu konunun devamı gibi olacak biraz. İnşallah e, yine farklı disiplinlerden insanları bir araya getirerek ortak problemlerimize ortak çözümler üretmeye çalışıyoruz.
Evet, e, şimdi bu son programa dönüp bir şey sormak istiyorum. İlim adamları hani sosyal medya, dijital çağ, e, burasının, buranın zararlarından bahisler açınca e, buralar kapatılsın mı diyorlar, yoksa buralara tedbir alınsın, kontrol edilsin mi diyorlar? Yani bir tarafta fikir özgürlüğü var, ifade özgürlüğü var. Artık olmazsa olmazlarımızdan bu mecralar, e, hani din adamları, ilim adamları buraların az zararı ya da çok zararı var. Kapatalım mı diyorlar ya da kontrol edelim e, ve bu kontrolü de şu şekilde sağlayalım diye bize önerileri var mı?
Evet, yani hiçbir konuşmacının kapatmayla alakalı bir yaklaşımı olmadı. Elbette herkes teknolojinin büyük bir nimet olduğunun altını çiziyor. Sadece kimin elinde nasıl kullanıldığı önemli. Buyurduğunuz gibi insan hakları meselesi de işin içine giriyor. O yüzden çözümleri dengeli bir şekilde, yani insan haklarını da göz ardı etmeden nasıl yapabiliriz? O yüzden bu konuda akademisyenleri, ilim ve fikir adamlarını, politikacıları ve din adamlarını ortak bir çözüm yolu bulmaya, ortak çözüm yolları bulmaya davet etti akademisyenlerimiz.
Peki, çok teşekkür ederim. Ee, çok başarılı bir e, program. En azından ben takip etmeye gayret ettim. Bende bir farkındalık oluşturdu. Ee, bu başlıkları üzerine düşündüm. Din, aşırılık, dijital çağ, zorlukları ve çözüm yolları, her bir kelimenin üzerine düşünmeye gayret ettim. Çok önemli bir gündem maddesi dedim. Hele Wise Enstitüsü bunu gündemine almışsa bunun üzerinde durmamız gerekiyor diye düşündüm. Bu farkındalık hani e, günün tabiriyle bana geçti. Sizin enerjiniz bana geçti.
Teşekkür ederim.
E, İnşallah seyircilerimiz e, bunları nerede seyredebilecekler? Hani Wise Enstitüsü'nün bir e, web sitesi ya da YouTube kanalı var mı?
Evet.
E, hangi mecralarda e, bu programları seyredebilecekler? Onunla noktalayalım hocam.
Wise Enstitüsü'nün hem web, evet özür dilerim. Wise Enstitüsü'nün hem web sitesi var hem de Wise T V adıyla e, YouTube kanalı var. İnşallah oradan seyredebilecekler.
İnşallah. Önümüzdeki programlarda da inşallah e, sizler gerçekleştirmeden önce de biz yayın almak isteriz. Gerçekleştikten sonra da neticelerini konuşmak için yeniden birlikte olmayı arzu ederiz Ali Hocam. İyi çalışmalar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun Kemal Bey.
Sağ olun.
İyi yayınlar.